Şöyle bir düşünün, hepimiz bir trenin yanımızdan geçip gidişini izlemişizdir, değil mi? Rayların üzerinde o kendine has ritmiyle ilerlerken ilk bakışta sadece metal bir yığın gibi görünebilir. Ama aslında tam da gözümüzün önünde duran inanılmaz karmaşık bir dünyanın kapısını aralıyoruz o an.
Peki o yanınızdan geçen tren size ne anlatıyor? Durup bir düşündünüz mü hiç? Çünkü bir tren, inanın bana, sadece bir taşıttan çok daha fazlası. O aslında ticaretin, seyahatin ve mühendisliğin tekerlekler üzerindeki canlı bir hikayesi. Ve o hikayedeki her bir vagon aslında o büyük anlatının farklı bir cümlesi gibi.
Hadi gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Şimdi bir trenin iki temel parçası var, değil mi? Biri gücü sağlayan lokomotif, diğeri de amacı yani yükü taşıyan vagonlar. Lokomotifler başlı başına devasa bir konu, belki başka bir zaman ona da dalarız. Ama bugün bizim odağımız trenin asıl varoluş sebebini taşıyan o sessiz kahramanlar, yani vagonlar.
Ve tabii ki en iyi bildiğimiz yerden başlayalım. Bizleri, yani insanları taşıyan vagonlardan.
İşte bu, Pullman vagon, yani bildiğimiz en temel, en standart yolcu vagonu. Bazıları tek katlı, bazıları da bi-level dedikleri yani çift katlı oluyor. Şimdi çift katlılar daha çok yolcu alır diye düşünüyorsunuz ki doğru ama bir de madalyonun öbür yüzü var. İnsanların inip binmesi daha uzun sürüyor. Bu da özellikle yoğun hatlarda ciddi gecikmelere sebep olabiliyor. İşte bu yüzden her yerde çift katlı vagon görmüyoruz.
Hiç rayların üzerinde giden bir restoranda yemek yediğinizi hayal ettiniz mi? İşte o, yemekli vagon. Özellikle uzun yolculukların olmazsa olmazı. Hatta size ilginç bir bilgi vereyim. Hani o Amerikan filmlerinde gördüğümüz meşhur dinerlar var ya, işte o kültürün kökeni tam da bu vagonlara dayanıyor. Bugün bile o tarzda gördüğünüz restoranların birçoğu aslında emekliye ayrılmış gerçek tren vagonlarından dönüştürülmüştür.
Yemek de tamam, artık uyku vakti geldiyse sizi yataklı vagona alalım. Bunlar resmen raylar üzerindeki otel odalarınız. Bazıları daha basit, hani perdeyle ayrılmış ranzalar şeklinde olurken, modern olanlarında size özel odanız, hatta banyonuz bile olabiliyor. Kısacası treni yolculuk bitene kadar geçici bir eve dönüştürüyorlar.
Bazen de asıl mesele bir yere varmak değildir, yolculuğun kendisidir, değil mi? İşte tam da bu felsefeyle tasarlanmış vagonlar var. Mesela kubbe vagonlar. Cam tavanları sayesinde size adeta 360 derecelik bir sinema perdesi gibi manzara sunar. Bir de gözlem vagonları var ki bunlar genelde trenin en arkasına takılır. Böylece arkanızda bıraktığınız o harika manzarayı izlemenin keyfini çıkarırsınız.
Peki yolcular tamam, şimdi gelelim işin asıl devasa kısmına, yük vagonları. Yani ticaretin omurgası. İnanın bana, asıl çeşitlilik ve hareket burada başlıyor.
İşte yük vagonlarının en ikonik olanı, kapalı vagon yani boxcar. O kocaman sürgülü kapıların arkasında yağmurdan, kardan korunması gereken ne varsa o taşınır. Soğutmalı olanları var ki bunlar raylar üzerindeki devasa buzdolapları gibi taze ürünleri taşır. Bir de high cube denilen tavanı daha yüksek olanlar var. Düşünün, tonlarca tuvalet kağıdı. Hafif ama acayip yer kaplıyor, değil mi? İşte bu tarz yükler için mükemmel bir çözüm.
Hiç düşündünüz mü? O 0 kilometre aldığınız araba bayiye nasıl geliyor? İşte büyük ihtimalle cevabı karşınızda. Otomobil vagonu. Bu devasa, genelde 2 ya da 3 katlı vagonlar onlarca arabayı tek seferde çizik bile almadan fabrikadan alıp şehrinize kadar getiriyor. Gelelim en basit görünen ama en işlevsel vagonlardan birine. Platform vagon. Adı üstünde, tekerleklerin üzerinde dümdüz bir platform. Ama bu basitliğine aldanmayın. Otoyolda taşınması imkansız olan devasa bir iş makinesi, bir evin prefabrik parçaları, hatta bir rüzgar türbününün o dev kanatları var ya, işte onları taşıyan şey bu basit platformlar.
Platform vagonlar aynı zamanda çok akıllı bir işe daha yarıyor. Intermodal taşımacılık, yani hem kamyonu hem treni bir arada kullanmak. İki temel yolu var. Biri sırt sırta taşıma dedikleri yöntem, tırın dorsesini olduğu gibi tekerlekleriyle beraber vagonu yüklüyorlar. Daha yaygın olanı ise konteynerizasyon. Hani gemilerde, kamyonlarda gördüğümüz o standart metal kutular var ya, işte o konteynerleri vinçle alıp vagonun üstüne koyuyorlar. Bu kadar basit ve etkili.
Madem konteynerlardan bahsettik, bunları üst üste koymak verimlilik açısından harika olurdu, değil mi? Ama düz bir platformda bunu yaparsanız hem köprülere sığmazsınız hem de tren çok dengesiz olur. Peki çözüm ne? İşte mühendislik burada devreye giriyor. Havuzlu vagon. Zekice bir tasarımla vagonun zeminini tekerlek seviyesinin altına indirmişler. Böylece konteynerler daha aşağıya oturuyor ve üst üste iki kat koymak hem güvenli hem de mümkün hale geliyor.
Peki tahıl, kum, kömür gibi kamyon kamyon yükü nasıl taşıyacaksınız? İşte çözüm hopper vagonlar. Olayı çok basit. Üstten dolduruyorsun, alttaki kapakları açınca yer çekimi bütün işi hallediyor, yük kendi kendine akıp gidiyor. Eğer yükünüz kömür gibi ıslanması sorun olmayan bir şeyse üstü açık oluyor. Ama tahıl gibi değerli ve hassas bir şeyse tabii ki kapalı olanları kullanılıyor.
Hopper'a çok benzeyen bir de gondol vagon var. İkisi de üstten doldurulan, üstü açık devasa kutular gibi. E peki fark ne o zaman? Tek ve en önemli fark boşaltma şeklinde. Gondolu boşaltmak için yukarıdan bir kepçe ya da vinçle dalmanız gerekir. Hopper ise alttan kapaklarını açar ve işi yer çekimine bırakır.
Ve tabii ki sarnıçlı vagonlar, rayların üzerindeki dev tankerler. Bunlar sıvı ve gaz taşımacılığının bel kemiği. Ama hepsi aynı değil. İki ana türü var. Biri süt, su veya petrol gibi normal sıvıları taşıyan basınçsız basit tankerler. Diğeri ise çok daha ciddi olanlar. Propan gibi tehlikeli gazları basınç altında taşıyan, çok daha kalın çelikten yapılmış, adeta yürüyen birer kale gibi olan basınçlı vagonlar. Bunlardaki güvenlik önlemleri inanılmaz katıdır.
Ve şimdi vagon dünyasının süperstarı, canavarı geliyor, Schnabel vagonu. Bunu yolda görmeniz piyangoyu kazanmak gibi bir şey, o kadar nadir. Mantığı inanılmaz, vagon ortadan ikiye ayrılıyor, arasına nükleer reaktör parçası gibi hayal bile edemeyeceğiniz büyüklükte bir yükü alıyor ve sonra tekrar birleşiyor. Yani vagonun kendisi yükün bir parçası oluyor, gerçek bir mühendislik dehası.
İyi de bütün bu trenler neyin üzerinde gidiyor? Rayların. Peki o rayları kim döşüyor, kim bakımını yapıyor? İşte şimdi sahne arkasına geçiyoruz ve demir yolunu ayakta tutan o görünmez kahramanlarla, yani hizmet vagonlarıyla tanışıyoruz.
Ray bakımı dediğimiz şey aslında çok adımlı bir işlem. İlk olarak rayların altındaki o çakıl taşları, yani balast, özel makinelerle sıkıştırılıp hizaya sokulur. Bu temel. Sonra rayların kendisi zamanla aşınır. Taşlama makineleri gelip yüzeyi tıraşlayarak tekrar pürüzsüz hale getirir. Ve son olarak o ahşap traversler çürüdükçe yine özel makineler gelip rayları kaldırmadan eskileri çıkarıp yenilerini takar. Tam bir tıkır tıkır işleyen sistem.
Dahası da var. Mesela ray geometri vagonu üzerinden tren geçerken rayların ne kadar esnediğini milimetrik olarak ölçer. Ama en ilginci bence kantar test vagonu. Bu vagonun tek bir görevi var. Kendisi ağırlığı kusursuz bir şekilde bilinen dev bir metal blok. Bütün hattı gezip yol üstündeki kantarların üzerine çıkıyor ve onların doğru tartıp tartmadığını kontrol ediyor. Yani kantarları kalibre eden bir vagon. Müthiş değil mi?
Şimdi de trenin en sonuna, ta kuyruğuna gidelim. Orada da teknolojinin zamanla neleri değiştirdiğini çok net göreceğiz. Eski filmlerde görürsünüz, trenlerin en sonunda her zaman içinde personelin oturduğu küçük bir vagon, bir furgon olurdu. Adı kabus. O ekip oradan bütün treni gözler, frenleri kontrol eder, bir sorun var mı diye bakardı. Peki şimdi ne var? Şimdi onların yerini tren sonu cihazı denilen küçücük bir kutu aldı, fren basıncını elektronik olarak ölçüp merkeze bildiriyor ve arkasındaki kırmızı ışıkla trenin bittiğini haber veriyor. Düşünün, teknoloji koskoca bir vagonu ve içindeki ekibi tek bir küçük cihaza sığdırmayı başardı.
Sonuç olarak ne diyoruz? Her gün belki de hiç dikkat etmeden yanımızdan geçip giden bir tren, aslında tekerlekler üzerinde hareket eden, inanılmaz derecede karmaşık ve zekice tasarlanmış bir ekosistem. Gördüğünüz her bir vagonun kendine özgü bir görevi, bir tasarımı ve anlattığı bambaşka bir hikayesi var.
Peki, bir dahaki sefere bir hemzemin geçitte beklerken, o trenin vagonları bir bir önünüzden geçerken, onlara sadece peş peşe dizilmiş metal kutular olarak mı bakacaksınız? Yoksa artık her birinin içinde taşıdığı hikayeyi, tasarımındaki o ince zekayı ve hepsini bir araya getiren o büyük amacı mı göreceksiniz?